Yargı Türkiye'de kabul ediyorum iki bin iki öncesi de hiçbir zaman ideal bir şekilde bağımsız değildi. Türkiye yargı bağımsızlığı açısından bir gül bahçesi değildi. Ama iki bin ondan sonra da bu kadar olduğu kadar yürütmenin emrine girmemişti beyefendinin de dile getirdiği gibi.
Uzmanlık alanı, evet, konuşacağız zaten Sayın Cem.
Ben size iki bin on dört Ocağı'nda sokaktaki adamın değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek'in bir cümlesini, yani yasama erkinin, hani var ya egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazan o kurumun başkanı, o zamanki sistemde Türkiye'nin ikinci protokoldeki ikinci adamı, Cumhurbaşkanı Vekili, Meclis Başkanı Cemil Çiçek, anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi ölmüştür dedi. Ve ne muhalefet ne bir kimse, ya bunu kim öldürdü? Öldüyse sen ne yaptın meclis olarak, değil mi? Yargı erkinin başı emeklilik konuşmasında Haşim Kılıç bir cümle kullandı. Dedi ki, mealen söylüyorum, Anadolu'nun en ücra köşesinde bile vatandaş önüne çıkacağı hakim ve savcının siyasi görüşünü bilmektedir dedi. Bu çok kötü bir şeydir dedi.
Korkunç bir şey ya bu söylenen.
E, e, günaydın. Bunlar be, be,
Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi nedir?
Hiç kimse yargı üzerinde herhangi bir şekilde baskı, mealen söylüyorum, baskı kuramaz, etkileyemez şeklindeki cümle.
Aman Allah.
aman Allah'ım. E, çünkü kimse üstüne gitmedi.
Tabii çok çok açıkça söylüyorum.
Yani ben bunu yirmi yerde çıktı, bulduğum her fırsatta dile getiririm. Çünkü buraya yazdım. Çünkü bizi izleyenler de liberalizmi işte serbest piyasa, efendim rekabet, o bu sömürü mömürü diyebilir ama liberal demokrasinin temeli hukuk devletidir. Onun için ben böyle cümleler duyduğum zaman buraya yazıyorum çünkü bunlar benim bam telime dokunuyor. Yani yargı bağımsızlığı olmayan bir ülkede kimse bağımsız ve özgür değildir. Bu kadar net.
Ki bir vatandaş olarak canım yansa kime gideceğim ben? Kime güveneceğim? Kime gideceğim? Araştırmalarda çıkıyor mu?
Ona tuz koktu diyoruz biliyorsunuz.
Evet, tuz koktu diyoruz. Evet.
Beyefendinin dediği de adalet mülkün temeli, ben demiyorum, ecdat demiş. Ben mesela Erdoğan'ın geçmişte kullandığı yargı bize ayak bağıdır veya başka bir konuda, siyasi bir konuda girin Google'a yazın. Yargıya gerekli talimatı verdik. Onlar da gereğini yapacaklar. Daha başbakanken. Yani <laughs> bu Erdoğan'ın
Aynen.
Ama yargı darbesi diyorlar, jüridokrasi, jüritokrasi diyorlar biliyorsunuz.
sözü. Erdoğan'ın sözü bu.
Yargı darbesi yapıldı bize diyorlar.
Ya e, tabii işlerine gelmediği zaman öyle.
İşte yani öyle.